Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Barbie oynuyoruz. Bugün sizlerle hazine avı bulma smilatör oynayacağız. Oyunu çok bilmiyorum. Bir ara arkadaşlarım oynuyordu, ondan görmüştüm. Girelim, atla aşağı. Onun burası git, gi, gi, gidiyor baya. Ananı avradını. Ee, nereye düştüm? La. Mavi kürek ve kürek daha. Mavi bir tane kova vermişler bana. Ya kaz o zaman. Ama birer birer canı iniyor. Kumun. Ellere kuvvet. Aha. Allah'a şükür. Bir tane kırabildi. Bir tane. Dolma lütfen. Aa, lanet olsun. Ben şimdi bu elli lirayla ne yapacağım? Hmm, şurada bir yer var. Shop. Yok, burası farklı bir yer herhalde. Burası ne? Aha, buldum. Ben araçlara gireyim. Burası yüzden başlıyor. Ee, bizim elli elmas var. Elmas ne ama? Neyse. Geri gidelim. Çant çanta yüz elliden başlıyor. O daha da pahalı. Hadi biz biraz daha kasalım. Sonra gideriz. Uç. Abi ben kırmızı kırmızı topraklara düştüm burası. Neresi? Ha, yanında bir kız var lan. Abi hiçbir şey göremiyorum. Lan oğlum yavaş dursana. Çıkmak zorundaydım ama. Bu kız gittikçe gidiyor, gittikçe gidiyor. Vurdukça vuruyor, vurdukça vuruyor. Ama ben aynı yeri tekrar buldum herhalde. Evet, aynı yeri tekrar buldum. Aa, sandık. Bin can mı var? Ay ben ne yapayım bununla şimdi? Ne kaz böyle. Allah. Ne sandığı bu acaba? Taş sandık. Bin canı var ama.
Ha, tamam gidiyoruz artık. Ha, kürek alacağım artık. Alabiliyorum. Yer. Kürek. Evet al. Hava tutuyorum. <laughs> Anam. Lan demir demir kumu mu? Aa, hızlı kırabiliyor. Aa, hayır. Kumun niye elli canı var? Aa, neyse. Aa, dur. Bölme var. Lan yine kazmışlar. Ananı avradın. Aha. Ay ben nere? Ay ben uçuyorum ama. Abi. Aha. Ee, ben de çok iyi bir yere geldik. Çıkmam lazım. Satmaya git. Satmaya git. O, ben nereye gittim öyle ya? Ana sandık vardı la. Ana kaçırdık lan. Lan hemen mi oldu? Aa, yeni çanta almamın son elli lira kalmış. Abi ya adam daha var burada. Allah. Ay ne oldu? Ee, iki dakika blok kazayım da bari dükkana satmaya gideyim. Tamam. Evet, sırt çantası alabiliyoruz. Sırt çantaları. Küçük çanta. Alalım. yüz elli. Aldık. yirmi beş kapasitem var artık. Boşluğu mu kazıyorsun abi? Oh, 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 oh. Ben yine o, o derin yerlere gitmek <laughs> istiyorum. Kum kaza kaza. Kumlar kaza kaza. Hasretim beyaz. Kaz artık.
Ay ay ay. Bin canlı olan bu. Aa, bir can bırakmışlar. Sağ olun. Ha, sat bakayım. Oh, yüz yirmi beş lira. Ben nereye gideyim? Şuraya dal. Atla. Aman aman nereye geldim bir anda? Lan. Anam bir sürü sandık vardı. Ben bununla yaşayamam. Allah ekber. Dur lan, benim bir sürü param oldu. E, o zaman neyse şunları bir yirmi beş tane kasayım. Ee, bekliyorum. Size çok kötü bir espri yapacağım. En çok sur hangi ülkede bulunur sizce? Suriye. Suriye. Biliyorum yorumlarda beni çok kötüleyeceksiniz ama. Oğlum bu da bir bitmedi. Sırt çantası aldık. Bitmiyor. Heh, Allah'a şükür. Satmaya git. Şimdi dört yüz yirmi yedi liramız var. Sırt çantaları üç yüz yetmiş beş. Şimdi bunu mu alayım, diğerini mi alayım? Kazmalardan. Dur lan, niye çıktı? Almışlar. Bir tanesi iki yüz oyuncak kürek. Oyuncak kürek alayım bari. Yeah, oyuncak kürek. Yeah. Allah. Nereye düşüyor? Aa tamam. Kaz şurayı. Aa tamam, daha hızlı kazıyorum artık. Çok hızlı. Oldu. üç üç kazıyorum. Oyuncak kazma aldılar bana. Ben buna ne yapayım şimdi? Ananı avradını. O nedir la?
Vay. Sattık. Alo be. Ay şunu kaz. Artık e, şey çantamız daha hızlı doluyor. Bunları da sattıktan sonra herhalde ona al, al, al. Kumun rengi bir anda nasıl değişmeyi becerdi acaba? Sen al ön al ek üm. Allah'ım yarabbim, kazanmıyorum ki hiçbir şey. Ben satmaya gidiyorum. Kaç liraydı? Kaç liraydı bizim çantası? Aa, çok az kalmış. Şuna iki şey kürekleyeyim. Kürek. Kürekli. Kazı alanı yenilenmek üzere. Hayır. Aa, sandığım bir canı kalmış. Yes. <laughs> Ee, benim çıkmam lazım. Tamam. Ah tamam. Yerinde kal. Bu ne? İnşallah bir yere gitme. Sırt çantası. dokuz yüz diğeri. Orta kapasiteli çantayı alıyorum. Alıyorum. Aldım. Evet aldım. Artık kırk kapasitem var. Ben şu adamın yolundan gideyim. Yok, çok büyük bir hata ettim. Ben kendi yolumu çizeceğim şurada. Çizebildiğim kadar. Kovaladıkça kaçan ateş bacağı mısın? Lan ne oluyor? Ee, acaba bu videoyu çok kişi izleyecek mi? Büyük ihtimal izlemez. Ama izlerseniz de canınız sağ olsun beyler. Şu an dolmuş olmalıydı normal çantamız ama dolmadı. Ee, elmas sayım e, biraz nadir bir sayı.
Kendi yerimden devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ufak bir talihsizlik oldu. Şimdi de oldu. <clears throat> Nereye geldik? Elmas saymayla aynı. Dur lan. Dükkan. Sürekli beş yüz bir lira ama. Aa, aa, lanet olsun. Ben niye buraya bastım? Çık. Kazmam lazım birazdan. Şansa bağlı ikide bir, bir canlı sandık buluyorum. Şuradan devam ederiz. Ee, ehem, ehem, ehem. altı yüz doksan beş blok derindeyim. Neyse kazalım. Bir dolduralım kapasiteyi. Gideriz sonra. Kazı alanı yenilenmek üzere diyor. Lanet olsun. Boşluğu kazmaya devam ediyorum. Aa, aa taş oldu. Ya, taş olmamış. Lan bu ne? Muz atıyorlar. Neyse yenilene kadar. Var ya tam gittiğimde çakal oyun. Bak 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 bak. Adam nasıl kazıyor ya? Peki oldu. Wanna use you. Ah tamam. Yeah. Art sırt çantası değil la. Artık küçük küreği alabiliyorum. dört gücü varmış. bir nokta beş saniyede de kazıyormuş. Alalım. Al. Okey. Artık evet, yeni küreğimle. Hayır hayır hayır. Lanet olsun. Şurada bir yer kazamıyor muyum? Ya, tam kazacağım. Ya. Yeter ama. Ee, hala aynı iki vuruşta kazıyoruz.
Evet, çanta dokuz yüz. Sence dokuz yüzü arkadaşlar o çantayı aldıktan sonra büyük ihtimalle videoyu bitiririm. Ah, çanta. Lan yine bir canlı. Dur bir saniye. Bir canlı bırakmıyorlarmış ki zaten canım yermiş. Ama benim şey. Ay, oyun beni kurtar. Halloween Shop nerede? Orada. Oradan otuz dört tane şekerim oldu. elli şeker istiyor. Oha. Ahem, biraz daha bulmamız lazım şeker. Oo. Kas bu tarafa var. <coughs> Kuma emcikliyorum. Çaktırmayın, başka bir kumla aldatıyorum. Kaç kaç kaç, fark etti, kaç. Geliyor geliyor geliyor. Lan geliyor, kaç. Kaç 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 kaç. Koş. Gördü aldattığımı, gördü. Koş. Kaç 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 kaç. Allahu Ekber, artık yakalayamaz. Hayır, lanet olsun. Ya. Çaktırmayın ha. Hay Allah'ım, yine mi biri var? Şunu kas, şunu kas, şunu kas. Lütfen, lütfen, lütfen. Allah'ım. Her gittiğim delikten biri çıkıyor. Kumu kaza kaza. Öldü ellerim ah. Biraz sıkıcı oldu bu video. Kazıcı, kazık. Ee, C'nin arkasına bir tane K koyarsak ne olur? Kazıkçı. Ah. Sıradan sandık. Şeker ver bana. kırk üç şekerim oldu. Bir tane daha sandık bulmam lazım benim.
Aa, bir tane daha sandık. Kaz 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 kaz. elli. Allahu Ekber. Ay, yanlış yere bastık. Koş koş koş. Aa, bu taraf değil. Ya. Aha, aç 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 aç. He. Hayır istemem. <laughs> Bu ne? Hayır istemem. Bunu aç. Şapkam oldu. Şunu da açayım. Desen kutusu. Evet evet evet. evet. İnek çıksın, inek çıksın. Allah'ım. Bir de bunu aç. Ne çıkıyor oraya? Oo, gözlük çıktı. Güzel. Gözlüklü bir Viking olacağım. İnvanter. İnvanter bura mı? Evet, şunu takmak istiyorum. Her ikisini. Tak. Evet. Evet. Bu kim o? Nasıl gö... <laughs> Çok komik duruyorum. Hayır abi. Hayır hayır hayır. Allah aşkına. He, inekli kostümümle. Onun vuruldu. yedi bin lira oldu. Ne kazdım ben? Ee, hoş. Bunu alamam. Al bunu. Al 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 al. Orta boyutlu kürek. beş gücü varmış. Aynı sürede kazıyor ama bir şey olmaz. Şimdi sırt çantaları dokuz yüz. Geç. Geç. Yok. Al. X large. Evet. iki yüz elli depolama kapasitesi var. Şimdi durduramazsınız beni. Aha, orada bir taş sandık var.
<laughs> O neydi kız? Hızlı kazabiliyor muyum artık? Evet, güzel kazıyorum. Ben neye denk geldim acaba orada? Ah, dur. Yok, sandık yokmuş. Devam et. Kaz alta doğru. Oyunu anladık az çok. Hayır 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 hayır. Ah, geç buraya. <gasps> Oh my god. Geç şuraya. Ee, arkadaşlar. Ee, bence bu video bu kadar yeter. Şu sırt çantası bir kere daha dolsun. Sonra videoyu bitirelim bence. Çünkü çok uzun sürdü kayıt. Aha gel. O, bayağı paramız oldu. <laughs> İnekli çantamla kazıyordum. Lan alttan bir şeyler geliyor. O ne? Ben ne kazdım? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.